Bir başkaydı seksenlerde çocuk olmak. Teknolojiyle ilişkim ailemin resmi televizyon kumandası olmamla başladı. Sonra bitmek bilmeyen kafa ayarları ve ayda bir yenisini almak zorunda kaldığım joystick ile bilgisayarlar girdi hayatıma. Kendimce çektiğim sanatsal fotoğrafları ve A S'de elli kere izlediğim filmleri ve düğünleri saymazsam olmaz tabii. Ya doksanlar? Arkadaşlara hava atmak üzere karışık kasetler hazırlar, kesintisiz müzik keyfi için zaman zaman pil görevi görürdüm. Kalemleri de buna göre seçerdim tabii ki. Ara sıra tuşları düşse de beni asla yarı yolda bırakmadı Walkman'im. Duygusal bir bağ var aslında hala aramızda. Bir arada Tamagotchi diye bir evladım vardı. Kendimden çok bakardım kerataya. iki binlerde cep telefonları ile mobil olarak yılan oynamaya başlayınca pek tabii ki onun da pabucu dama atıldı. Peki ya şimdi? Full H D televizyonlar ile yüksek çözünürlükle seyrediyoruz her şeyi. Aynı anda tüm dünya ile iletişimde olabiliyoruz. İşte tüm bu yolculuğu Teknosa Teknoloji Tüneli uygulaması ile hatırlamak ve hatta Facebook profilinize aktarmak mümkün. Nasıl mı? facebook nokta com slash teknosa sayfasına girerek Teknoloji Tüneli'ne tıklamanız yeterli. Öncelikle ışınla beni Scotty butonuna basıyorsunuz. Yukarıdaki menüden yıl, ürün ve marka seçerek başlayabiliyorsunuz. Mesela seksenli yıllar deyince benim aklıma efsane Commodore bilgisayarım geliyor. Aradığınızı listede bulamazsanız diğer butonuna tıklayarak istediğiniz ürünü fotoğrafıyla birlikte sizin için özel anısını yazarak ekleyebilirsiniz. Ön izlemeyi yaptıktan sonra ürün ekleme işlemi tamam. Artık istediğiniz zaman profilinize yeni ürünler ekleyebilir ve arkadaşlarınızı davet ederek teknoloji tüneli yolculuğuna birlikte çıkabilirsiniz. Şimdi dönelim profilime. Zaman tünelinize eklediğiniz ürünleri hem profilinizde hem sadece size özel teknoloji tüneli ekranında görebilirsiniz. Eski arkadaşlarla toplandığınızda yaptığınız muhabbetler var ya, Teknosa Teknoloji Tüneli bütün bunları profilinizde taşıyor.
Teknosa.